Ee, merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce Wowhead'de bir gördüğüm WoW Economy Weekly Wrap-Up e, makalesi üzerine bir kontrol yapmak istedim. Ne kadar doğru, millet ne anlatmış, ne yapıyor, işte yaptıkları şey doğru mu gibisinden bir video yapmak istedim ben de. Kendim de A H ile uğraşıyorum genelde işin açıkçası, Transmog'la falan çok uğraşmıyorum. Çünkü Transmog için ee, şunu gördüm ki burada yazmış arkadaş işin açıkçası, Phantom Thieves elli kere yap. Blackrock Depths elli kere. Yani bunu haftalık sıfırlandıkça sürekli yapmanız gerekiyor. Yani bunu ne zaman yaparsın? Hafta sonu yapabilirsin. Ne zaman yaparsın? Bir video izliyorsundur, film izliyorsundur. Ee, izlerken buradan da bakarsın, işte düşen şeyleri topluca bir şekilde satarsın. Ama bunu her hafta yapmanız gerekiyor. Yani hani bir hafta yapayım veya bana alan iki haftam kalmış bir gold kasayım da işte transmog run yapayım da bir şeyler düşüreyim. Yok öyle bir dünya. Yani hani bir düşürdüğün item iki ay sonra satma ihtimalin var. iki ay, üç ay. Belki satılmaz yani. Hani bir milyon yazıyordur ama satılmaz. Ee, burada da yine Best Transmog Farm demiş arkadaş. Bunu kontrol etmedim. Yani hepsini kontrol etmekle uğraşmadım. Ama ee, bunlarla birçok kişi öyle kolay kolay uğraşmıyor. Ki zaten e, buradan e, düşen itemlar öyle bazıları çok ender düşüyor. Şansa düşüyor yani ki çok yapmanız lazım. Her hafta düzenli olarak veya her gün ne kadar da bir resetleniyor onları bilmiyorum. Onlara bakmak lazım yani her hepsinin, kimisinin raid'i günlük resetleniyor. Kimisine on kere girebiliyorsun, kimisine beş kere. Kimisine sürekli girebiliyorsun. Yani normal e, dungeon'lara sürekli girebiliyorsun elli kere falan sanırım, belki daha fazla. E, çünkü ben bir kere girdim mesela. Bir tane yaptım. Black Phantom Depths ya da Blackrock Depths yaptım. Dediği gibi yani yedi buçuk gold, yani direkt satacak olursan o kadara falan denk geldi ama e, büyük bir yer, bayağı koşturuyorsun. Yarım saat kadar, yarım saat kadar sürede hızlı bir şekilde Druid'le Bu kadar item kasıyorsun. Bir tanesinde değil yani, bu elli tanesinde bu arada. E, bu direkt çöp itemlar. Yani elli tanesini yapmak için yani, yani, yani kırk altı K gold diyor ama yani bu bir dakikada bitmiyor sonuçta veya on dakikada bitmiyor yani. Yani çok uzun sürüyor. Blue itemları şu kadara satıyorsun falan demişler ama yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Çünkü benim düşürdüğüm itemların, transmogların hiçbiri işte üç günde satılmadı açıkçası. O yüzden e, bir transmog item düşürdüğünüzdeki altı K'lık yedi K'lık birkaç tane transmog düşürüldü. E, o yüzden çok sağlıklı değil. Transmog run yapacaksanız eğer sürekli yapmanız gerekiyor. Bir transmog run'daki item'ı üç ay beş ay sonra satabiliyorsun. Bir sonraki <laughs> pakette satabiliyorsun ki. Bunun sebebi de şu, hani sürekli yapıyorsun. Sürekli, sürekli, sürekli bir şeyler düşürüyorsun. iki milyonluk düşürebilirsin. iki buçuk milyonluk. Ee, bir gün ben Dalaran postası vardı, onu izlerken orada görmüştüm. Adam iki buçuk, yani öyle bir yarışma yapıyorlar kendi aralarında. Bir tane eldiven düşürdü, iki buçuk milyon ediyor falan ama ne kadar sürede satılır? iki ayda mı, üç ayda mı, beş ayda mı fark etmez ama beş ayda satılacak o. E altı ayda. Öyle düşündüğünde altı ay sonra iki buçuk <laughs> milyon gold gelecek. Ki daha da zorlaşabilir anlamında bu. Onun dışında benim ee, en çok uğraştığım aylık parayı, oyun parasını çıkarttığım e, olay A H. A H'de e, parayı çıkartıyorum ben. A H'de de işte Undermine Journal e, kullanılıyor. Burada tüm itemların, genelde bir arkadaş vardı, videosu değil mesela Alper. Sadece ben boyalara bakıyorum dedi. Boyalar satılıyor mu? Hani mesela çünkü bir tane iki tane olan itemlar falan da gözüküyor. Sonuçta satılıyor mu satılmıyor mu, ne kadar bir e, ilerlemesi var, ne kadar süre kalıyor gibisinden. Ya burada Osman Elit falan işte hani ne kadar satılmış, ne kadar düşüş olmuş gibisinden bir tablo var. Burada bir yine bir e, ama burada region gözüküyor. Yani evet, Twisting Nether'sa evet Twisting Nether'da hani Alliance Horde karışık. O yüzden biraz yanıltabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Yani hani burada işte on iki gold yazıyorsa on iki gold olmayabilir sizde. sekiz gold olabilir. Niye? Silver şey Alliance on iki gold'tur. Ama burada asıl olay şu. Ee, şu ikisini çok umursamıyorum ben. Çok dikkat etmiyorum. Bu üçü üzerinden, dördü üzerinden takip ediyorum. Bir şeyler alıp satacağım zaman.
Çünkü A H'ye gereksiz yere bir şey koyup satılmasını sevmiyorum. A H'ye koyuyorsun, satılmıyor, geri geliyor. Koyuyorsun, satılmıyor, geri gel geliyor. Yani sürekli aynı döngü. Bu sefer ne kadar yaptığını tutup gerek saçma bir şekilde ucuza satabiliyorsun. Ya sen elli K'ya mal etmişsin botları, kırk K'ya satıyorsun gibi bir durum oluşuyor. Ee, bunun oluşmaması için burada saat dokuzundan e, Aralık dokuzdan itibaren bayağı uzun üç aylık bir süreç gösteriyor. Bir hafta indirelim. E, açılış mesela e, bu Osmanlı Tore daha çok gündemde olan bir şeyi kullanalım. Zinantit bir hafta. Burada renklerden şunu anlıyoruz. Hani baktığında gerçi hani hep eşit oran ama e, dört Mart'ta açılış otuz bir goldken akşam artık kırk iki gold olmuş. Yani bir on bir goldluk bir artış olmuş dört Mart'ta. Ee, burada bakmanız gereken şey şu. dört Mart hafta sonu mu, hafta içi mi, hafta ortası mı? Neden? dört Mart çarşamba gününe denk geliyor. Çiçek. Herkes pot yapacak. Artması gayet normal. Yani dolayısıyla şöyle bir şey var. Ee, yirmi sekizine bakıyoruz. Cuma günü. Çarşambadan birkaç gün sonra aldığınız bir malzeme bir sonraki veya bir iki sonraki çarşamba günü ciddi bir şekilde pahalanacağı için kalmayacak piyasada. Her, her zaman daha az yapan, daha az toplayan olur her zaman için. Bu böyledir. Hele ki paket sonuna artık mitik bosslar kesilmiştir. on tane, yirmi tane, yüz tane gayet kesmiştir. İyice azalır. Hele ki yüz tane kesildiyse bitmiş demektir zaten. Gerisi fantazi. Düşmeye, iyice gereksizleşmeye başlayacak yani. Herkesin çantasında milyonlarca zinantit veya başka malzemeler olmuş olacak. Neyse. Ee, böyle bir artış olduğunda dört Mart'ta mesela olmuş. Bu arada bu şuradaki benim en çok takip ettiğim şurasıdır ama burası da önemli. Çünkü ne zamanlar arttığını, ee, ne kadar çok alındığını alınmadığını buradan daha net görebiliyorsunuz uzun zaman içerisinde. yirmi altısı. yirmi altısı da çarşamba. dördü de çarşamba. Demek ki neymiş? Bugünlerde matlar çok satılıyor. Veya şu hemen hemen aynı fiyatta. Aynı fiyattaysa da çok satılıyor demektir. Ee, şuradan bir aynen. Aynı fiyatlardaysa da çok satılıyor demektir. Çünkü değişmemiş yani. Malzeme ki kesinlikle artmıştır. Bir şekilde koyuluyor, bir şekilde kesinlikle satılıyor ve çok fazla oyuncu var. Hani bunu hiçbir zaman unutmayın. Kapitalizm gibi bir şeyler alınıyor ve satılıyor. Para varsa harcanacak arkadaş. Onu harcatmalısın. Burada mesela bir yirmi dört saatlik düzende ben, e, birkaç tane arda arda video koydum.
Aldığım itemları sattım. Gün içerisinde, bir iki gün içerisinde aslında baktığınızda yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz saat içerisindeki toplam ki satışıma baktım. Matınız olsa daha çok kar eder ama ben uğraşmıyorum toplamakla. Alıyorum, satıyorum. otuz K geliyor. Ne kadar mal ettim? İşte yirmi K'ya, yirmi beş K'ya mal ettim. Oradan beş K geliyor. on K geliyor, on beş K geliyor. Haftalık flask'ımı, potumu çıkartıyorum. Üstüne rebate paramı çıkartıyorum. Çok net bir şekilde, çok rahat bir şekilde haftada iki gün, üç gün uğraşarak bunu yapabiliyorsunuz. Yani haftada üç gün uğraşsanız ayda on iki gün eder. Ee, ortalama yirmi otuz K gold kar ediyorsunuz ki bununla hiç uğraşmayan insanlar çok fazla. Çünkü sosyal bir şekilde oynuyor. Bilmiyor, almıyor, direkt alıyor veya hiç fiyatına bakmadan. Çok fazla oyuncu var gerçekten. Çünkü bu A H ancak bu şekilde dönebilir. Veya adam uğraşmayı sevmiyor. Bir tane boya satmış üç milyona. Direkt çarptıyı çekiyor, fiyatına hiç bakmıyor bile. Burada e, örnek alınabilecek haftalık değişim tablosu var. E, şu an Perşembe saat on iki sıfır üç. Yani e, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe şuralardayız. Burada fiyatın arttığını görüyoruz. Twisting Nether'da Zin Antet'te fiyat artmış. Dolayısıyla fiyat artıyorsa malzemenin azalmış olması lazım. Normal şartlarda bu şekildedir her zaman için. Bakıyoruz, malzeme azalmış. Malzeme azaldıkça fiyat artar. Standarttır. Değişmez. Ve bu, ee, bu siteden çok güzel bir şekilde gözlemliyorsunuz. Çarşamba günlerinde de birçok kişi hem malzeme alır hem pot alır. Kimisi direkt pot alır, kimisi malzeme alıp kendisi basar. Çünkü birçok şart altında e, malzeme alıp kendin basman hemen hemen çok çok şart altında kaybettirmez. İşin açıkçası yani çok fazla kaybetmezsiniz. O yüzden e, adamın alkemisti vardır. Raid'i basar. E, raid'de hani iki saat falan e, flask için basar. En azından onun için bile basar yani. Onun için kârdır. Çünkü bir bastı flask iki flask değerindedir. Bunları bu şekilde takip edebiliyorsunuz burada. Burada yine günlük değişimleri görebiliyorsunuz. Baktığınızda aslında region'daki. Yani Zinantit. Şu quality e, sayısı yani server'da bildiğiniz beş milyon tane Zinantit var. Ve elli gold hiç değişmiyor. Nasıl değişmiyor olamaz? Çünkü sürekli birileri alıyor, birileri koyuyor, birileri alıyor, birileri koyuyor. Bu arada bunların bu kadar artmasının sebebi de Zinantit'in artık drop sayılarını düşürmelerinin sebebi saçma sapan şekilde beş gold'a on golda düşecekti. Ee, burada da işinize yarar mı bilmiyorum ama hani en azından daha sonrası için gerekli olabilir. Her serverdaki fiyat listesi. Hani burada bakıldığında Alakir, Skull Crusher, Zavius serverında doksan sekiz gold. Bir saat önce. Ve yedi bin dört yüz seksen üç tane var sadece. Bu server artık kim oynuyor bilmiyorum ama bu şekilde burada yani bu düzen bu şekilde gidiyor, değişiyor. Kimisinde fazla, yani yüz kırk beş bin tane var ve kırk gold. Eredar serverında. Twisting Nether şurada, yani Twisting Nether'dakinin yüz katı fazla var ve aynı gold. Hani satılmıyor demek ki, <laughs> millet manyakça bir şekilde kasıyor ama satılmıyor. E, bu videoda benim anlatmak istediğim asıl olay, e, boşa zaman harcamayın. A H'ye bir şey koyuyorsan satılsın arkadaş. Yapayım on günde satılsın değil, anında satılsın. Gereksiz şey satma. Yani uğraşma. Burada herbalizm için, e, herbalizm'e satılacağın şeyler Angkor Wat pahalanıyor. Çünkü insanlar gitgide progrese daha az vakit harcıyor ve progresle uğraşan, ilk yüze girmek isteyen, ne bileyim ilk bine girmek isteyen, e, sıra koşturan guildler bu işe önem veriyor. üç gün yaparken kimisi dört gün yapıyor gibisinden, e, şeyler oluyor. Bunları da işte bu adamlar da alıyor. Niye? <laughs> Çünkü sürekli boya kasıyor. Yani, e, bugün herhalde bizim, e, yaptığımız progreste, e, üç ya da dört tane boya çıktı. Ki, e, satılıyor her biri bir mil, bir M'den, üç yüz K'dan, beş yüz K'dan satılıyor. E, şekilde para dönüyor ve bu paralar da harcanacak. Bunu da unutmamak lazım. E, ben pot üzerine çalıştığım için daha çok A H'de pot üzerine birkaç tane video yaptım. E, bunları pazartesi günü başladım. Bugün akşama kadar, raid sonrasına kadar olan videoları kesit kesit, e, paylaştım. Buna göre de görebilirsiniz. Biraz gerçi böyle bir, e, komik bir durum oluyor. Sanki iddia bahis sitesiymiş gibi ama bundan benim bir zaten <laughs> kazancım yok. E, onların da söylediği şey çok komik. Yani ben de çok uzun süredir kullanmıyorum bunu. E, önemli olan boyaları, transmogları. Önemli bir transmog ne kadar sürede satılmış, iki haftada bir mi satılmış burada görebiliyorsunuz. Kaç tane olmuş, kaç tane satılmış gibi, e, şeyleri görüyorsunuz.
Ayrıyetten şunu da yapabilirsiniz iyice manyaklaşıp bir serverda pet alıp başka bir serverda satıp gold'a dönüştürüp onu token'e çevirebilirsin. O da şu an aklıma geldi. Hani <laughs> işin açıkçası. Gold taşırken genelde kullanıyordum ben bunu. Bir serverda petler pahalıdır. Bir guild'le konuşabilirsiniz. Artık işi ticarete döneceksiniz. Buradan alırsınız. Oradaki karakterini bir level karakterinize, on level, yirmi level neyse karakterinize geçirirsiniz. Trade'le satabilirsiniz bile. Açıkçası A E değil, trade'le bile satabilirsiniz. Sizin için önemli olan eğer e, token almaksa token'i de zaten direkt euro'ya çevirebilirsiniz. Böyle bir A H e, gold kazanma yöntemi. E, ortalama bir on dakikada e, otuz K gold kazanmışımdır diye tahmin ediyorum. Ortalama on beş. Tam hatırlayamadım ama e, oyuna gir. Mailbox'ı kontrol et. Satılmışları çek ki satılacak itemları satıyorsunuz. Çünkü azalmış itemları satmanız lazım. Yani on beş bin tanedir. Bakmışsınız yine on beş satılmayabilir. Ama beş bin tane olan normal ortalamada on beş bin taneye çıkan item beş bin tane ise satılacaktır. Uğraşırsan karşılığını alırsın. Ama ya neyse dersen bu işten kar edemezsin. Hızlı bir şekilde kazanamazsın. Silah spotsa, silah spotun yoksa zaten satma. Basma. Bu oyun R P G. Bad Luck Protection diye bir şey var. Ve gerçekten var. Kimisi yok diyor, şans eseri diyor, yok o psikolojik diyor falan. Alakası bile yok. Totem yaparsın, bir şey yaparsın bilmiyorum ama kazançlarımı bugünkü çok yüksek olmasa da sadece bu video için yaptım. Bot kazançlarını Twisted Nether'daki paylaştım arda arda. Hızlı bir şekilde izleyip oradaki kazançları da görebilirsiniz. Bunların hepsini mat alarak, satın alarak yaptım. Ve hepsine de silah spot ile bastım. Ciddi karlarım oldu. Fury potionları bire iki oranda neredeyse bastım. Oradan karımı siz hesaplayın. Sadece Flask'lar biraz düşük karlı çıktı ki Agility sadece düşük karlı çıktı. O da yine her şart altında bir şekilde kendini dengeliyor. Kendiniz basarsanız eğer. Hele kendiniz alkemisiniz varsa, kendi karakterini kullanıyorsa kesinlikle basmanız lazım. Almanız çok saçmalık olur. Ee, iyi seyirler. Evet, piyasanın artacağını gördük. Tekrar kontrol ediyoruz. Malzeme azalıyor. Fiyat sabitse artacak diyoruz. dört tane. dört tane. Şimdiki Ya buna ne oldu ya? Şu an bayağı otuz beş goldlar seviyesinde ilerlemiş. Sayısı da on altı binlerden düşmüş. Malzeme çok düşmüş ama. Saat on altı kırk bir, bakalım bugün satılacak mı direkt hepsi. Maliyet başa baş gelmiş. Ne kadar mal etmişiz? Cost otuz oldu. yirmi dört saatte on iki saat diyelim hatta. Evet. Bir saat sonra bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada baktığımızda pazartesi günü bakmıştık. beş goldlar seviyesindeydi ve satılmıyordu. Fakat böyle göstereyim. Sürekli azalan bir tiraj vardı. Sürekli azalıyordu yani. Kimse koymayı bırakmış çünkü maksimum seviyesine ulaşmıştı ortalama, yani şimdiye kadar gördük. Geçen hafta en azından. Bir yer on altı on beş bini görmüş ama ortalaması on beş bin. on beş bin seviyelerine geldiğinde artık millet koymayı bırakıyor. Çünkü bak ulan bir sürü var falan. Gerek yok koymaya. Text vereceğim boşuna, elli altmış kolun hesabına giriyor. Koymayı bırakıyor. Dolayısıyla düşüyor. Ee, düştüğü için de siz üst sıralarda oluyorsunuz. E bu sayede koyduğunuz fiyattan da satılmış oluyor. Çok da düşmüyor. Yani benim o gün koyduğum fiyattan e, satıldı hepsi. Bugün girdiğimde satılmış olduğunu gördüm. Da bakabilirsiniz işte iki yüz yirmi iki tanesi önden bir kaç tane daha satılmıştı. Hayır, çekmiştim sanırım onu. Hmm. Ayrıca e, Biltonglar da satılmış ki Biltong şu an e, daha pahalı. Yani ben ve daha ucuz. Yok lan Biltong. Evet. Yani ben daha pahalıya sattım. Açık ve net bir şekilde.
Bu akşam satıldı muhtemelen. Çok olmamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü e, artmaya başlıyor. Yani şuralarda yine sekiz bin beş yüz, yedi bin beş yüz şu sıralarda satıldı yani. Bakıldığında Salı artıyor. on dört bin, on beş bin seviyelerinde sabit kalacak. Ki on altı bine çık. Artık gece olduğu için düşecektir sabaha kadar. Gece koyduğunuz şeyler zaten genelde satılır da fiyatının da yüksek olması lazım. Ucuza satmayın. Yani koymazsanız bir hafta sonra her türlü ucuzlayacak yani. Yani böyle bir yirmi goldluk bir şeyin elli gold olduğu zaman buralarda olduğu gibi gelecek yani. Niye sen koymuyorsun? Başkası da koymuyor falan. Koydukça düşürüyorsun sonuçta. Koydukça düşürüyorsun çünkü artan bir şey olan bu artıyor diye kimse de koymuyor. Yani senden daha çok ince ayrıntısını takip eden çok fazla kişi var çünkü. Sen sadece onların biraz ekmeğine yağ sürmüş olarak sen de sattığın yüz tane elli tane şeyden kar etmiş oluyorsun. Hatta. Çarşamba bugün saat on bir. Ee, buradan gold normal seviyelerde gözüküyor fakat geceden itibaren baktığımızda burada bir azalma görüyoruz ki zaten bugün çarşamba, şimdi millet cayır cayır harcayacak tekrar bir hype'la. Dolayısıyla yapacağımız potlar bu seviyelerde olacağı için de yani kimse çok düşüne koymayacağı için de çok yüksek ihtimal satılacak. Ee, Silas potta olduğu için muhtemelen bir otuz otuz beş K'lık basacağız. Bakalım akşamına ne olacak. Hatta şuradan, evet şuradan da bakabiliriz. Yani hemen hemen aynı fiyatlara denk geliyor. Zinantit de pahalanmıyor. Zinantit'in de gold seviyeleri hemen hemen aynı. En fazla biraz daha pahalanabilir yani Zinantit. O da zaten bizim işimize yarar. Evet, e, mektup gelmiş. Biraz önce de baktım. Itemlar satılmış. E, sanırım üç saat içerisinde koyduğumuz tüm potlar satılmış. Buna da zaten yine journal'ı açalım. Öyle. Da alalım. Bu şekilde kimlerin aldığı, gerçi şunlarda kimin aldığı yazmıyor. Bayağı bir kişi almış.
Buradan tekrar kontrol edebiliriz. Direkt saat on üç otuz. Yani saat birin dataları doğru datalardır muhtemelen. Bakıldığında zaten yirmi yirmi iki K seviyelerini, yirmi üç K seviyelerinde biz bakmıştık. Hemen hemen şu seviyelerde koymuştuk. Ee, sanırım. Çok net bir şekilde azaldığını görüyoruz. Fiyatı aynı kalmış ama azalmış. Bu sayede biz e, pota dönüştürdüğümüz, yani matı satın alıp direkt malzemeye dönüştürdüğümüz şeyleri direkt satabilmiş olduk. Para hiç yanmadı. Aynı şekilde otuz otuz iki K vardı. E, üstüne bir on K daha ekledik. E, kendi karakterime yolladıklarım oldu. Üstüne daha çiçek aldım. Bu şekilde yani hızlı bir şekilde malzemeleri satıp A H'de boşuna vakit harcamazsanız aylık ücretleri çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Evet. Raid'den hemen önce koyduklarımız da aynı şekilde satılmış durumda. İsimlerden bakıldığında hepsinde farklı kişiler almış. Üstüne bakalım, flask falan var sanırım. yedi K. Şu an hani şunları saymazsak burada altı, neyse ikisini beraber say, yirmi ikiden on beş K falan yapıyor kafadan. Kendi karakterime de yolladıklarımı sayacak olursam sabah otuz K gold vardı. Ee, hemen hemen otuz K'yı ikiye katlamış durumdayız.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.